Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Granny 2 oynayacağız. Videoma geçmeden videoya like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hatırlarsanız arkadaşlar, ilk YouTube'a başladığım zamanlar Granny 1 çekmiştim. Hatta videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi ise Granny 2 oynayacağız. En son birinci oyunu oynamıştık hatırlarsanız. Şimdi ise ikinci oyunu oynayacağız. Bekleyin, şöyle bir ayarlama yapayım ha. Çok şey. Şimdi başlayalım. İkisi de olduğu için daha sıkıntı olacak. Neyse. Şimdi durun. Şurada bir bant var. O helikoptere yapacaktık en son galiba. Helikopter şeyi var o. Bir dakika, biri uyuyor mu? Aa, burada. Dakika bir gol bir ya. Bu ne ya? Gelme lan. Gelme lan. Lan vur hadi. Yemin ediyorum. Şuraya bakalım. Şu aşağıda bir şey vardı diye hatırlıyorum ben de. Aşağıda gemi vardı. Gemiyle kaçabiliyorduk en son. Öyle diye hatırlıyorum.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bizim dedeyi göremedik. Az önce dedecik. Neyse şimdi şunu açalım bakalım burada ne var. Burada bir şeyler var burada. Birinci oyundan daha farklı bir şey yer yani doğal olarak. Bu sefer ikisi de var. Orası ayrı bir şey. Kapıyı çaldı lan. Gelmesin şu ananı avradını. Dur bakayım gelecek mi? Değil mi? Bismillah. Yok lan burada. Aa, tuzak koydu lan. <clears throat> İnşallah sesim kötü gelmiyordur. Çünkü sesim biraz kötü olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Boğazım ağrıyor. Ha gitti göt. Tamam ben şu ne lan, kağıt var burada ama. Evet. Tamam. Şurada bir şey vardı diye hatırlıyorum banyoda. Yok muydu? Aa, anahtar buldum. Tamam. Anahtar buldum. Neyin anahtarı bu? Bunlar gelmiyor tabi inşallah.
Geliyor geliyor geliyor. Vallahi geliyor, kaç. Deli olacağım. Aa, üst kata. Üçüncü bölüm, üçüncü güne geldik, pardon konuşamadım.
Ya o.
Neyse. Yakalandık yine, klasik. <sighs> Acaba direkt üst kata çıkacağım ben. Direkt üst kata çıkacağım arkadaşlar. Anahtar burada mı lan? Aman. Burada yatak odası var. Ha, geliyor. Geliyor geliyor. Ya uf, yemin ediyorum ilk oynayışında bitirememek. Hiçbir beceremiyorum gerçekten. Vallahi arkadaşlar. Bize direkt gördü bizi, anlamadım. Anahtar da gitti ya. Dede burada değil değil mi? Tamam. Bunlar kesin üst katta hepsi ama. Biz niye yavaş koşuyoruz ya? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Geliyor lan. Ananı avradın, ikisi de geliyor.
Abi geldiler abi.
Geliyorlar. Ya oğlum hep tam
Hay anasını satayım ya.
A few moments later.
gün arkadaşlar ya. Of. 5. gündeyiz. İkisi de bir yandan geldiği için nereye kaçacağımı şaşırdım ya. Diğeri öbür taraftan geliyor, öbür taraftan geliyor. Şurada ne var? Burada hiçbir şey yok. Asıl üst katta bir şey var ya. Üst katta Granny ile Grandpa geziyor genelde. Ya abi. Son gün öldük. Başarısız fail. Şunlar tiplere bak. Tiplere bakalım. İki deli yan yana. Bak şunlara. Bir daha bakıyor. Hazır ver diyor bir daha. Galiba. Tipe bak. Game over. Neyse. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanı açmayı unutmayın. Diğer Granny videosunda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda bitireceğim. Size bakın. Görüşmek üzere, bay bay.